Adanış Kutsal Kavga'nın hem oyuncusu hem senaristi hem yapımcısı, değil mi? Doğru söyledim. Baki İlhan'la beraberiz.
İdari yapımcısı diyelim. Yapımcımız Şenel İlhan Beyefendi, FFP Medya'nın sahibidir. Ama senaristliği ve oyunculuk görevini aldığımız doğrudur efendim.
Harika. Genelde böyle hem senaryo hem oyuncu aynı anda çok göremiyoruz.
Evet.
Önce bir hikayesini sorayım size. Nereden oluştu bu hikaye yazma fikri?
Adanış Kutsal Kavga, atalarının yüzyıllar önce verdiği bir sözü ayakta tutmak uğruna orantısız bir güce karşı savaş veren onurlu soylu bir ailenin hikayesini anlatıyor. Yani akıp giden bu dünya hayatının insana sunduğu tüm fırsatları, verdiği söz uğruna elinin tersiyle iten bir omurgayı içinde barındırıyor. Bu anlamda günümüzün zorlayan şartları ve evvelden de tarihten bu zamana kadar insanlığın yüzleşmiş olduğu tüm zorluklara karşı nasıl bir duruş ortaya koyulur? Nasıl izzetli, şerefli, haysiyetli bir şekilde bunların üstesinden gelinir? İlkeleri olan, omurgası olan, karakteri, haysiyeti olan bir insan savaşması gerekirse bunu nasıl yapar? Nasıl doğru, nasıl onurlu yapabilir? Yani mesela babamın bana bir sözü vardır. Biz haksızlığa uğradığımız zaman karşımızdaki düşman bile olsa, olsak olsak mazlum oluruz. Adaletli olabiliriz ama asla zalim olmayız der mesela babam. Bizi hep böyle durdururdu çocukluğumuzdan beri.
Hı hı.
Dolayısıyla bu noktada bir aksiyon filminin geriye dönük bir felsefesi ortaya çıkmış oluyor zaten. Bunları temel hareket noktası olarak aldığımız zaman. İşte bu geriye dönük felsefeyi senaryoya birleştirip Türk sinema tarihinin en iddialı aksiyon filmini çekmeye böylece karar verdik.
Evet, ekip çok iddialı, bir iddia da buradan geldi.
Evet. Evet.
Beklenti çok yükseliyor.
Evet.
Bakalım seyirciler ne düşünecek?
Valla filmin fragmanı daha vizyona girmeden zaten yani kadim bir dövüş kültürü olan Japonya'da, Tayvan'da, Güney Kore'de satıldı film.
Hı hı.
Oralarla lisans anlaşmamızı yaptık. İlaveten İtalya ve İspanya'da da daha fragmanı üzerinden gitti. Dünyada ciddi bir ilgi görüyor film. Filmde ben Gölgesiz karakterini canlandırıyorum. Senaryosunu da ben yazdığım için aslında bu Gölgesiz karakterini kendim için değil, babam Grandmaster Şenel İlhan Beyefendi için yazmıştım ben bu karakteri.
Hı hı.
Fakat daha sonrasında babam bize gol attı. Yani ben de bu sürecin tamamında yanınızda olmayabilirim. O standlarla işte o dövüş ekibiyle falan da çalışmam ben dedi, zaten gerek yok. Dedim ki babacığım öyle olmuyor. Onlarla bir çekim açıları açısından en azından egzersiz gerekiyor. Gerek yok dedi. Ben dedi işten çıkar gelirim. İşte yaparız sahneyi falan. Anladım ki sürecin sonuna kadar yanımızda olması zor olacak. Sonra görevi bana tevdi etti.
Netice kelam izleyicimiz aslında gölgesiz Baki İlhan'ı izlerken farkında olmadan Şener İlhan'ın, Grandmaster Şener İlhan'ın replika versiyonunu izliyor olacak. <laughs> Yani Çin malı versiyonu diyebiliriz yani.
Harika. Aksiyon filmi bayağıdır aslında perdede görmediğimiz bir şey. Siz neler hissediyorsunuz bu filmde rol almakla ilgili?
Benim ilk sinema filmim. O yüzden heyecanlıyım. 3 yıl önce kadar çekmiştik. Pandemiden dolayı maalesef giremedi. Çok farklı bir iş. Senaryosu çok farklı. Çok akıcı ve çok gerçekten Türkiye'de çok farklı bir iş olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Bakalım, heyecanlıyım.
Harika. Peki aksiyon filmin ilk sinema filmi, bir de aksiyon olması eminim ekstra zorlayıcı olmuştur. Biraz süreci anlatır mısınız sizin de filmde?
Benim zorlu aksiyon sahnem olmadı. İlhan'ın kardeşi Zehra karakterini canlandırdım. Lokman Baba'yla daha iç içe bir karakter. Yeğenlerine çok düşkün bir karakter. Onlara sahip çıkan, yani İlhan'ın eşinden kalan, yani eşi şu an sağ değil.
Hı hı.
Onların çocuklarına hem bakıyor hem ilgileniyor. Çocuklarla çok anaç bir karakter zaten. O şekilde daha böyle çocuklarla sahnelerimiz oldu. Lokman Baba ile sahnelerimiz oldu. Çok böyle aksiyon kısmında yokum.
Hı hı.
Ama benim için tabii ki ilk projem ve çok özel bir proje. O yüzden çok mutlu ve çok şanslı hissediyorum.
Bence Türkiye tarihinin en güzel aksiyon filmlerinden bir tanesi gelmek üzere. Başlangıç aşamasında bir araya geldiğimizde Baki Bey'le bunu hissettirdi bize. Zaten o zaman da ben anlaşmadan evvel, anlaşsam da anlaşmasam da inşallah bu filmi en güzel şekilde çekersiniz dedim. Çünkü sektörümüzde böyle vizyonlu filmlere ihtiyaç var. O yüzden kendisini ayrıca tebrik ediyorum. Gönlünü koydu oraya yani.
Hı hı.
Sonra da bir araya geldiğimizde de gerçekten bütün ekiple beraber çok güzel bir iş çıktı ortaya.
Peki spoiler vermeden de tabii biraz karakterinizden, rolünüzden de bahseder misiniz?
Ya çok kötü bir adam.
Siz de mi kötüsünüz? Her gelen kötü iyi.
Ama benim tabii ki bütün kariyerim bunun üzerine kurulu. Bugüne kadar oynadığım bütün 11 dizi, 4. sinema filmim hepsi kötü karakterler.
Ben az önce de söyledim. Ben kötü adam seviyorum perdede, sinemada.
Ben de.
Gerçekten.
<laughs> Ben de seviyorum. Oynaması da çok daha zevkli oluyor. Çünkü yelpazesi geniş adamın.
Hı hı.
İyi karakter oynadığınız zaman, yani tabii şimdi arkadaşlarım, diğer arkadaşlarım bana kızmasınlar da, ben iyi karakterden daha çok kötü karakteri seviyorum. Oynamasına da daha hevesliyim diyebilirim. Burada da kötü bir karakterle birlikteyiz. Dragan benim karakterimin ismi.
Hı hı.
Tapınakçı. Gözü kara. Gözü kara kelimesi onun için şey ya, psikopatın teki daha doğrusu yani biraz amiyane olacak ama psikopat bir adam. Zaten filmin içinde göreceksiniz neler yapabileceğini.
Hı hı.
Öldürülemiyor. O da bir enteresan. Şanslı mı diyeyim ya da bu yolda güçlü mü diyeyim bilmiyorum. Onun dışında olacakları da ekranda seyircilerimize bırakıyorum izlemek üzere.
Nasıl bir bugün heyecan içindesiniz gala günü?
Şimdi şöyle, biz Adanış'ı yaklaşık iki buçuk sene önce çektik. Uzun bir süreçti. Ve maalesef pandemi şartlarından dolayı işte vizyonu bir hafta kala ertelemek zorunda kaldık. Çok bekledik. Çok büyük emek var. Çok büyük bir özveri var her anlamda. Yapım tarafında da, ekip tarafında, oyuncular tarafında da. Dolayısıyla aslında biraz Olgunlaştı bu sırada, bu süreçte.
Hı hı.
Hani biz neredeyse unutmuştuk artık filmi. 2 sene sonra işte sinemalar tekrardan hareketlenmeye başladı, vizyona çıktığımızda şu an bir heyecan sardı. İnşallah hani iyi bir sonuçla çıkacağız gişeden. Bekliyoruz.
Şahane. Ekip de zaten çok hani filmine sahip çıkıyor bu anlamda. Çok da iddialı konuşmalar oldu.
Hı.
Şimdi yönetmeni olarak size de soracağım. Çok iddialı perdede böyle bir aksiyon izlemediniz. İzleyeceksiniz, görmediğiniz türden bir aksiyon diyorlar. Siz ne dersiniz?
Yani <laughs> iddialı olmak iyidir tabii de. Benim bunu çok dillendirmem ne kadar doğru bilmiyorum ama evet, belki Türkiye'de son yıllarda yapılmış en büyük aksiyon filmi. Her anlamda, hem sadece dövüş anlamında değil, hani savaş aksiyonu, silahlı çatışma, dövüş, yakın dövüş teknikleri, patlamalar vesaire anlamında hani çok büyük. Ama bence işin daha önemli olan konusu çok güzel bir hikayesi olması, çok güzel bir draması olması, bir amacı olması. Aynı zamanda tarihimizin derinliğinden gelen bazı gerçeklerin kurguyla birleştirilmesi.
Hı hı.
Yani çok büyük bir aksiyon filmi çektik evet. Ama hani boş bir aksiyon filmi çekmedik. Yani hani Hollywood'daki örneklerle kıyasladığımızda, baktığımızda hani sadece 90 dakika, 120 dakika çıktığımızda sadece aksiyon izlemeyeceksiniz. Bir hikaye izleyeceksiniz. Ve devam eden bir hikaye bu arada. Bu bir üçlemenin parçası.
Hı hı.
Dolayısıyla ben aslında o gözle bakıyorum. Tabii ki seyirci aksiyonu çok sever ama bence hikayeyle beraber olduğunda daha kıymetli benim için.
Aksiyon yönünden gerçekten herkesin beklentisini karşılayacak bir iş. Onun dışında heyecan kısmına gelirsek bizim maceramız biraz uzun. 2,5 yıl önce filmi çekmiştik. Daha sonra araya pandemi girdi.
Hı hı.
Ve ertelemek zorunda kaldık. O 2,5 yıllık bir birikimin dışa vurması aslında heyecanımız. Ve fragmanlardan bir de Ankara'da bir ön gösterim yaptık. Oradan gelen yorumlar da bizi iyice yükseltti.
Hı hı.
O yüzden biraz böyle heyecanımız dışarı taşıyor bu akşam.
Nasıl bir rolde izleyeceğiz sizi?
Ya aslında son fragman İlhan karakterini çok iyi anlatıyor. İşte öfke problemi olan bir arkadaşımız. Aslında çok iyi niyetli, çok iyi kalpli bir insan. Fakat bazen zaman zaman öfkesine hakim olamayacak işler yaptığı için meslekten biraz uzaklaşmış. Fakat öfkesini kullanabileceği bir ortam oluşuyor. Abisinin hayatı tehlikeye giriyor. Abisi için mücadele etmeye başlıyor. Sonra ailesi için mücadele etmeye başlıyor. Aslında bence İlhan'ın öfkesi ona bu yolculukta da yardımcı oldu. Çok da şey vermek <laughs> istemiyorum, spoiler vermek istemiyorum ama beni heyecanlandıran güzel bir karakterdi İlhan yani.
Sürprizini evet. Şahane.
Ben de yeri ayrı olacak onun.
Ben çok aksiyon işlerinde oynadım ama görsel olarak ve aksiyon içerikli olarak tabii burada şey de çok önemli bir faktör. Baki ve ailesi Hankanto dediğimiz dövüş sanat ustaları diyeyim, okulları var.
Hı hı.
O konuda tabii çok çok tecrübeliler. Bir de gerçekten yönetmenin bir aksiyonu çekmesi de her yönetmen de çekemez. Çekmek de istemez belki. Aksiyonu çekmek de ayrı bir meziyet, bir şey ister. O yüzden ben çok şaşırdım görüntüleri gördüğümü. Filmi ben de komple görmedim. Görmek de istemedim erkenden.
Hı hı.
Ama sahneleri falan gördüm, gerçekten şaşırtıcı, çok etkileyici. Temposu inanılmaz yüksek bir film. O yüzden ben çok heyecanlıyım. Aksiyon işini seven bütün seyirciler de bence heyecanla bu filme gitmeliler diyorum. Beklenti yüksek ama karşılığı mutlaka var.